Mesela asgari ücret şu an ne kadar? 8500 değil mi? Ev kirası Mazıdağ'da ne kadar biliyor musun? 15.000 liradan bahsediyorlar. En düşüğü kıytırık bir odaya diyorlar ki 10.000 lira.
Ama fırsatçılar yapıyor bunu.
Sizce bu orantılı mı? Hepsi fırsatçı. Ülkede fırsatçı mı kalmadı?
Tamam fırsatçı. Tamam fırsatçılar yapıyor.
Hepsi fırsatçı.
Devletin suçu yok.
Deprem oldu. Devletin suçu yok mu?
Evet.
Senin cebine ne kadar giriyor mesela?
10 bin.
10.000 lira. Kiralardan haberin var mı?
Var.
Ne kadar?
Kiradayım. 20 yaşındayım kiradayım.
Tamam, ne kadar kira ödüyorsun mesela?
7 bin lira kira ödüyorum.
Tamam, sence orantılı mı bu?
Evet.
10.000 lira alıyorsun.
Fırsatçı olmasa niye bu kadar olmaz?
Tamam, orantılı mı sence bu? Bana hiç orantılı gelmiyor. Ben alıyorum
Tamam.
10 bin lira alıyorsun, 2 bin lira ödemen lazım en fazla.
cebime asgari ücret, hadi taş çatlasın 10.000 lira maaş alıyoruz değil mi?
Evet.
10.000 lirayla geçinebiliyor musun?
Ben geçiniyorum.
Aldığın 2 liralık çikolatayı alıyorsun 10 liraya şu an.
Tamam, fırsatçı olmasa böyle olmaz işte.
Sence bu orantı? Bak şimdi her şeyi fırsatçılığa döküyoruz değil mi?
Evet.
Evet, bu bir fırsatçılık zaten.
Fırsatçılık.
Her şey fırsat. Bizim insanlığımız bile fırsatçılık oldu.
Fırsat.
Ama hiçbir şey orantılı değil. Senin maaşın bu kadar. Tamam mı?
Evet.
Senin maaşın bu kadar. Ev kiraları, sokakta gezmeye çıktığın zaman bu kadar harcıyorsun.
Evet.
Aldığın bir tane simit bile ne kadar olmuş burada?
Alkış.
Ne kadar alıyorsun? 6 lira değil mi? Aylık bunların hepsini hesaplarsan var ya, senin aldığın maaştan daha fazlası çıkıyor.
Fırsatçı olmazsa hiçbir şey olmaz.
3 tane de işte her bak fırsatçılık deyip de geçmeyeceğiz bunu, tamam mı?
Devlet engellesin yani. Engellesinler o zaman.
Yokluk olsa bu milletin ne işi var burada?
Engelleyeceksin bunu. Sen önüne çıkacaksın.
Ceza ver.
Bak onca insanı konuşturuyorsun değil mi? O savunmuyor, o savunmuyor, o savunmuyor. Ben zaten savunmuyorum bu fırsatçılığı. Ama konuşmuyoruz. Susan bir ülkeyiz çünkü biz hepimiz salak insanlarız bana göre.
Yani fırsatçılara da ceza verilsin yani gerçekten doğrudur.
Bunlar neden? Yani neden susacağım ki? Kendi hakkımı savunamayacaksan bu dünyada ben yaşamayacağım o zaman.
Savunulur.
Bak bir dakika dur.
Tam nasıl savunacağız mesela?
Fırsatçı olmazsa mesela.
Bak şimdi 20 yaşındasın.
Nasıl savunmalıyız?
Bir dakika.
Evet.
20 yaşındasın. Ne işle meşgulsün ve aileni geçindiriyor musun? İstediğini alabiliyor musun? Bu şartlar altında.
Geçindiriyor, alıyor. Alıyor.
Ben şuna inanmıyorum ki alabiliyorum diyen.
Nelerini aldın? Bana bir söyle. Evini aldın mı?
Ne kadar kira ödüyorum dedin? Ne kadar kira ödüyorum?
7.000 lira.
7.000 lira.
Evini aldın mı? Arabanı aldın mı?
Arkadaşınla çık şurada
Alamadın.
Arabam da var.
bir kahve içmeye çık. Bak arkadaşınla şurada bir kahve içmeye çık, 50'den aşağı ödemiyorsun.
Ya neyini aldın? Baban olmasa, anan olmasa alamazsın.
Şu an 50 lira bile o kadar.
Geliri yüksek arkadaş
Gerçekten baba anne olmasa hiçbir şekilde hiçbir şey alamazsın.
Ya abi nere? Geçiniyorum diyebilen gerçekten helal olsun diyorum. Çünkü benim evime 50 tane de maaş girse ben bu ülkede geçinemeyeceğim, biliyor musun? Çünkü her şey ateş pahalısı. Bir deprem oldu, fırsatçılığa döktük ortalığı. Hepimiz döktük bunu. Sadece devlet deyip geçmek değil.
Kardeşim ben bir köylüyüm. Ben bir köylü olarak bu vatan memlekette geçiniyorsam herkes geçiniyor.
Herkes geçiniyor. Nasıl geçiniyorsun dayı?
Geçinmese bu halkımız burada olmaz.
Köylü nasıl geçiniyormuş hayret.
Tamam, nasıl geçiniyorsun?
Bir anlatsana ya.
Nasıl geçiniyorsun?
Ben kendim her şeyimi kendim üretiyorum.
Dişin yok dişin.
Sen kendin üretiyorsun ama başkası üretmek zorunda değil ki.
Olmasın bir şey. Devlet işimden çıkarıyor. Kırılır.
Bak mesela sen kendin üretebiliyorsun değil mi?
Ben herkes üretecek, herkese dağıtacak.
Ama herkes aynı değil.
Ben çok rahat
Beş
Çiftçi üretecek.
geçiniyorum.
parmağının beşi de bir değil.
2000 euro kazanıyorum. Stuttgart'ta yaşıyorum. Muhteşem.
Diye düşünüyorum. Ama orada yaşamıyorum. Bu bir espriydi, ironiydi. Çok ya geçiniyorum diyenler biraz yanlış düşünüyorlar ya. Hata yapıyorlar. Bu milletin ahını alıyorlar.
Herkes geçiniyor abi. Geçinemeyen var mı Türkiye'de? Ne var?
Geçim çok zor. 15 binde alsan geçinilmez. Antalya'da kira için gösteri yapıyor arkadaşlar. Halk 10 bin, benim komşum 20 bin oturuyor ya. 1+1 ya. Yemin ediyorum size. Siz dalga mı geçiyorsunuz geçiniyorum derken?